Merhabalar. Bugün kalıtımla ilgili birkaç örnek soru çözelim. Evet, sorumuz şöyle. Aşağıdaki özelliklerden hangisi gamet çeşitliliğini etkilemez? Şimdi crossing over parça değişimi olduğu için, kardeş olmayan kromatitler arasında parça değişimi olduğu için zaten direkt gamet çeşitliliğini etkiliyor. Yine genlerin bağımsız veya bağlı oluşu, yani bağımsız genlerde daha önce çözdüğümüz sorularda da gördüğümüz gibi gamet çeşitliliği daha fazla olacağı için bağımsız ve bağlı gen oluşu gamet çeşitliliğini etkiler. Yine homolog kromozomların hücrenin zıt kutuplarına şansa bağlı olarak gitmesi, bunların bağımsız bir şekilde şansa bağlı dağılımı zaten gamet çeşitliliğini etkileyen ana nedendir. Yine mutasyonlar e, olmuşsa gametlerde e, istenmeyen çeşitlilikler karşımıza çıkabilir. Yani gamet çeşitliliğini mutasyonlar mutlaka etkiler. Yine e, genler bağımsız olduğunda homozigot karakter sayısı gamet çeşitliliğini arttırır demişiz. Homozigot karakterler yani birbirinin aynısı olan e, allellerden oluşuyor. Yani anneden gelen büyük A geni ise babadan gelen de büyük A veya e, şu şekilde e, küçük a küçük a da olabilir. E, bu şekilde e, gelen genler birbirinin aynıysa allellerdeki o zaman e, homozigot karakter sayısı e, her zaman yani bir çeşit gamet oluşturulacağı için gamet çeşitliliğini etkilemez diyoruz. O yüzden cevabımız E şıkkı. Evet, şu yandaki genotipli bir bireyde büyük A, küçük B, küçük C, büyük D ve büyük E gametinin oluşma ihtimali kaçtır? Ee, bu tür sorularda izleyeceğimiz yöntem oldukça basit. Büyük A'nın gelme olasılığı burada birdir. Ee, küçük B'nin gelme olasılığı bir bölü iki, küçük C'nin gelme olasılığı bir bölü iki. Yani D ya da D'den büyük D ya da küçük D birisi gelecek. Büyük D'nin gelme ihtimali bir bölü iki. Bunun da bir bölü iki. Bunları yan yana getirip çarptığımızda bir bölü sekiz oralık olasılıkta bu gametin oluşma olasılığıdır. Bir diğer sorumuz büyük A, büyük B, büyük C genleri arasındaki crossing over görülme ihtimali. Büyük A ile büyük B arasında yüzde otuz, büyük B ile büyük C arasında yüzde yetmiş, büyük A ile e, büyük C arasında yüzde kırk olarak verilmiş. Buna göre bu genlerin kromozom üzerindeki dizilişi nasıldır? E, biz şu bilgiyi biliyoruz. E, Genler arasındaki uzaklık e, arttıkça crossing over yüzdesi de artar. Crossing over artar. Oluşma ihtimali artar. Buna göre e, baktığımız zaman e, birbirinden en uzak genin e, B ile C olduğu için B ile C genleri birbirinden en uzak olan şıkkı bulmamız gerekiyor. Çünkü yüzde yetmişmiş crossing over e, ihtimali. Yani ne kadar e, uzak olursa genler, crossing over yüzdesi de o kadar artıyor. Bilgimiz bu. Bakıyoruz B ile C burada. B ile C bu şekilde uzaklığı. B ile C. Burada B ve C uzaklığı. Bir de buna bakalım. Şunu B olarak yazacaktık. Ee, şimdi burada e, şuraya e, B ile C'ye baktığımızda en uzak D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. E, dolayısıyla burada D geni var. E, bu doğru bir cevap değil. Bunu eliyoruz. Dolayısıyla B ile C arasında uzaklık en fazla olduğu için e, kromozom üzerindeki dizilişleri de en uzak olması gerekiyor. Yani cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Mendel'in çalışmalarında bezelyeleri kullanmasının nedenlerinden değildir? Ee, şimdi Mendel'in bezelyeleri kullanmasının temel neden, nedenleri e, işte e, kısa sürede yeni döl vermesi, bunu söylemiştik. Yine karakterlerin işte fenotipte kolay görülmesi, işte düzgün ya da buruşuk bezelye fenotipte çok rahat gözlenebilmesi. Ee, yine kendi kendine dölleyebilmesi, yani hermafrodit olması, e, bu Mendel'in çalışmalarında bezelyeleri kullanmasında ana etmendir. Yine e, kendileşme ile eşeyli üreye, üreyememeleri. E, şimdi cevabımız tabii ki bu şık. Çünkü kendileşme ile e, eşeyli e, ürerse e, ürer biliyorsunuz. Mesela Mendel çalışmalarında önce arı dölleri almış. Sonra bu arı döllerden elde ettiği, e, örneğin işte arı döllerden elde ettiği e, gametleri, e, gametleri F birde oluşturmuş. Bu F birde oluşturduğu gametleri kendi arasında çaprazlamış. Yani biz buna kendileşme diyoruz. Çalışmalarında bu kendileşmeyi kullanmıştır. E, yani kendileşme ile eşeyli üretmiştir gametleri. Dolayısıyla kendileşme ile eşeyli üreyememeleri cevabımız. E şıkkında da taç yaprakları uzun olduğundan başka bitkilerle tozlaşma şansının düşmesi demiş. Evet, e, bu e, başka bitkilerle değil de kendi arasında e, tozlaşma yaptığı için saf arı dölleri elde etmesi ve çalışmalarını sürdürmesi Mendel'in bundan dolayı kolaylaşmıştır diyebiliriz.
Evet, bugünkü e, soru çözümlerimiz bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.